Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Hunger Games'in kaçıncı bölümde olmadığını bilmiyorum. Fakat Hunger Games'teyiz arkadaşlar. Um, Prisoners Braziers map'indeyiz. Bugünkü arkadaşlar konum e, kanalın ismi, yani biliyorsunuz Holy Game yapmıştım. Bu Holy Game ne anlama geliyor? Yani kanalımın kanalımla ilgili bugün konumuz. Arkadaşlar Holy Game, yani Holy kutsal anlamına geliyor. Bir de benim aklıma şey düştü yani e, Ruling Game biliyorsunuz. E, o, game zaten oradan aldım. Holy'yi de zaten kendim kutsal olarak yapmak istiyordum bir şey, yani kutsal bir şey yapmak istiyordum. Sonra işte bir arkadaşım dedi bana, dedi niye şey e, bunun neymiş savurma, niye şey yapmıyorsun Holy Game diye. Tamam dedim, Holy Game yapayım. Holy Game yaptım. Ee, demir kılıç. Bir aşağı yeni intro yaptım. Aslında yeni intro değil de müziği yeni yani. Şu anda o müziği de zaten dinliyorum kulaklıklarla. Bazen sessiz kalabilirim. Bunun sebebi kendi kendimle konuşmam. Hadi. Oo, iyi zırh çıktı. Full demir setiz. Ee, kafam kaşındı lan. Buradan artık bir elmas kılıç çıkması gerekiyordu bence. Kimse gelmiyor. Hemen şunları birleştir. Bir tane al. Tamamdır. Ee, şöyle hemen. Adamda ping var ve ooo! Lan öl! Chest'i açtım yanlışlıkla. Lan hı. Şunda şurada galiba birisi var.
Ee, şunları hepsini at. Sen şuraya gel. Hangisi daha çok şöyle, şöyle yapalım. Bence. İyiyiz set olarak. Birazcık daha adam arayalım bence. Buna bakmıştım evet. Allah. Umarım kimse yoktur. Hemen şu çöpleri bir atayım ben hızlıca. Hop. Şunu da at. Heh. Şu kulaklıkları da çıkarayım. Heh. Evet. Heh. Oh ya. Şöyle daha iyi kendi kendimi duyayım da biraz. Ah. Demişler. İşte intronun yeni müziğini attım. Umarım copyright yemem. Aslında copyright yemem çünkü e, bazılarınız belki biliyordur MamiBoys. İşte e, onun kanalında yani o girin ve onun introsundaki müziği e, söyleyen kişinin aynı müziğini aldım. Müziği söyleyen arkadaşlar isterseniz e, şu benim intro müziğini size söyleyebilirim. E, D M X X Gon Go X Go Toya diye yazarsanız çıkar. E, isterseniz alttan da zaten linkini atarım. Atarım ya, linkini atarım. Bir aşağı texture pack'in linkini de atarım ve adam mı ben gördüm? Yoksa adam, evet. Adam buradaymış. Demek. O zaman ben adamı altta gördüm. Öyleyse. Adam nerede? Umarım beni yenmez. Yemeği almayacağım çünkü bolca yemeğim var. Şuradan hemen ne geldi? Yay ve bu. O zaman adam yukarıda mı? Hayır. Adam neredeydi? Onu da bilmiyorum. Şu chest'e bakalım almış mı? Almış. Şuna bakalım almış mı? Almış. Çünkü öyle böyle sıralama hiçbir yerde göremezsiniz arkadaşlar. Hmm, bir ta-, iki tane tahta kılıcımız var. Savurmalı. Bunlar şöyle köşede dursun. Böyle iki tane savurmamız var. Şunları şöyle alayım ve gidelim. İşte bir de bakalım şöyle. İyi. Orada bir şey olabilir mi? Gibi mi? Yok yok, hiçbir şey yok. Buraya çıkalım. Şuradan hemen şöyle bir parkur. Kısa bir parkur.
Son sekiz kişi. Aşağı birazcık işte şöyle vuramıyorum. Ellerim soğuk. Ee, ondan dolayı bir de birazcık ping var bende. Lan. Hop kasıyor. Kaç F P S'teyim? yirmi altı F P S'lerde dolaşıyorum şu an yani. Bence baya büyük kötü F P S olarak. Hop. Çok kötü olmuş. Baksana. Çizgi gibi. Şurada bir crafting table var. Fakat crafting burada bizim işimize yaramıyor benim bildiğim. Şurada açıyoruz. Şunları sadece birleştirip bir tahta kılıç alabiliriz. Tahta kılıç alacağım. Şuraya bırakacağım. Şunu alayım ki alması, hatta şöyle birleştirip bir tane yapayım. Şu yemeği al. Başka bir şey. Adam yok. Yukarı çıkalım. Hop. Dediğim gibi arkadaşlar, unutmazsam müziği atarım. Şu lan, şöyle bire gel. İyi lan. La kafam kaşınıyor kafam. Bonsai. Tripleri. Lan umarım ölmem. Bu aradan atlasa. Uy, şuraya atlamak çok kötü. Lan. Of, ben de deathmatch başladım sandım. Evet, daha dört bir kişi ölse zaten kaç kişi, beş kişi. Bir kişi ölse zaten direkt deathmatch başlıyormuş. Ortaya gidelim. Ortada adam genellikle oluyor da. Come on to center. Ortaya gel diyor. Ortaya, ben ortadayım. Ben şöyle ben şöyle yazayım. Ok. Lan. Umarım ölmezsik. Oo! Makrocu bu. Adamda baya bir ping var ve G G kazandık arkadaşlar. Şöyle evet kazandık. Uh iyi kazandık ya. Evet arkadaşlar, böylece videonun sonuna da geldik. Baksana alevleri her yere saçtırmış. Ee, sonuna işte geldik. Şöyle bir dakika kafamı eğeyim şöyle. Siyah gireyim. Heh, şöyle. Arkadaşlar ben sizin için teşekkür ederim. Lütfen aşağıda kanalıma abone olun. Bir de şöyle bakın görün. Hatta şeyimizi. Ben sizin için teşekkür ederim. Lütfen aşağıda kanalıma abone olun. Görüşmek üzere. Bye bye. Tabi aşağıdan e, müziğin linkini ve texture pack'in linkini atarım. Bye bye.